E, onunla. Bakalım şöyle çıkalım Metin istersen dışarıya doğru. Şöyle gel. Reşit Karakaş hemen burada. Reşit Karakaş'a da uzatıyoruz. Başkanım ilk maç üç puan. Neler söylemek istersiniz?
Baştan üç puanı Şanlıurfa'nın tüm halkına armağan ediyoruz. İşte ne zor şartlarda buralara bu takımın gelmesinde bütün emeği geçenler ve biz yönetim olarak çok zorluklar çektik. Ama Allah'ın bizi mahcup etmedi, başardık ve bugün de bu mutluluğu Urfa'ya armağan ediyoruz.
Eyvallah. Biz teşekkür ediyoruz.
Sağ olasın.
Canlı yayında kalıyoruz. Tabii ki Şanlıurfa sporumuzu bekliyoruz. Değerli amigomuz Eyüp. Eyüp'ü de hemen unutmuyoruz. Emektar. Maçtaydın. İzledim maçı.
Evet.
Nasıl buldun? üç puan ilk maç.
İlk maç üç puan iyi. Yani futbol olarak e, pek iç açıcı değil ama e, inşallah bundan sonraki maçlarda daha iyi olacağız.
Evet. Evet.
Yani takım biraz iki ay biraz bozuktu. Fakat ikinci yarı toparlandı.
Evet.
E, rakip de beraberliğe gelmişti.
Evet.
Beraberlik için gelmişti.
Haliyle
Evet. O yüzden galip geldik. İnşallah bundan sonraki maçlarda da devam edip o sene bu sene de şampiyon olacağız.
üç puanı alacağız. Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Hemen şöyle kameraları uzatalım. Zeynel Abidin Beyaz Başkanımız şu an e, stadı terk ediyorlar. Maça da geldiler. Kendileri. Ve başkanımız Şanlıurfaspor'a desteğinin devam edeceğini bilhassa kendisi söyledi. Zeynel Başkan. Sizler de duydunuz Urfanatik T V e, farkıyla değerli dostlar. Evet, bekliyoruz. Şanlıurfaspor'umuz şu an e, birazdan bu kapıdan çıkacak. Şanlıurfaspor'umuz. E, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyespor Kulüp Başkanımız. O da ciddi işlere imza atıyor. Gerçekten genç bir ekibi var. Başkanım, Şanlıurfaspor ilk maç üç puan, neler söylemek istersin?
Başlangıcın iyi olması sporculara özgüven açıdan bu bakımdan bakarsak yani bugün takım iyi mücadele etti. E, hak ederek üç puanı aldı. Ben tahmin ediyorum bunun arkası da gelir. Yani iyi bir takımımız var. Biraz daha zamana ihtiyaç var.
Evet.
Yani biraz daha takımın oturması lazım. Birbirine daha fazla maç yaparaktan çok iyi yerlere geleceğine inanıyorum ben. Gerçekten yönetimi tebrik ederim. Onlar da iyi işlere imza atmışlar.
Üç puan Urfa'ya hayırlı olsun.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı akşamlar diliyoruz. İsmail Bayram ağabeyim burada. O da spor yorumcumuz. Evet hocam, e, beraber izledik maçı. Şanlıurfaspor'u nasıl buldunuz? Evet.
E, mutlaka ligin ilk maçı tüm takımlar yani fazla değil. Mesela favori olarak gösterilen Ankara Demir bile e, bugün gördük Şanlıurfaspor'un karşısında ne kadar etkili oynadığını.
Evet.
Şanlıurfaspor mükemmel diyemeyiz ama mükemmele doğru ilerleyecek bir takım diye düşünüyorum. Şanlıurfaspor önümüzdeki üç beş hafta içerisinde çok çok daha iyi olacağını ve o ligin namzet takımı olacağına inanıyorum. Şanlıurfaspor hakikaten bu, bu grubun e, kesinlikle favori takımı olacaktır diye düşünüyorum.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz. Salı akşamı e, Urfanatik T V ekranlarında birlikte yorum yapacağız. Buradan da bunu belirtmiş olalım. Teşekkür ediyoruz hocam. Şanlıurfaspor'umuzu bekliyoruz. Hemen şöyle ilerleyelim. Bakalım otobüsümüz henüz gelmedi ama tabii ki e, mülkü amirler şu an e, boşaltıyor e, stadı. Kemal Başkan da orada. Sevgili Metin ve Musa kardeşim. Hemen şöyle çift kamera yaptık bugün. Hemen böyle alalım. Sevgili sevgili Kemal Başkan burada. Şanlıurfaspor bugün üç puanın sahibi oldu. E, ilk maç e, tabii ki atmosferi e, yüksekti, heyecanı yüksekti. Neler söylemek istersin?
Evet, e, teşekkür ederiz öncelikle. E, tabii ilk maçımız bu bugün bizim. E, kendi sahamızda, kendi seyircimiz önünde e, bugün sahaya çıktık. Tabii biraz takımımızda belki oyun problemleri olabilir. Çünkü yeni bir takımız daha, yeni oluşan bir takımız. Ama inşallah iyi yoldayız. Bundan sonra da e, daha iyiye gideceğini düşünüyorum. Daha iyi şeyler yapacağız inşallah. Bunu hep beraber Allah'ın izniyle e, başaracağız yani. Öyle söyleyeyim. Çok heyecanlıyım.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Kusura bakmayın.
Teşekkür ediyorum. Adnan Yüksel'in, Adnan Hocam bir saniyenizi alalım. Adnan Hocamız da e, tabii Şanlıurfaspor Yönetim Kurulu üyesi, aynı zamanda A S K F Başkanımız. E, bugün heyecanlıydık. Özellikle e, tam e, kadro yönetim e, <laughs> yerini almıştı. Mülki amirlerin de katılmasıyla gerçekten biz de heyecanlandık. Şanlıurfaspor üç puanın sahibi oldu. Neler söylemek istersiniz?
Yani çok mutluyuz. Sizin de bildiğiniz gibi çok güzel bir maç. Özellikle ben maçtan önce de bir konuşmam olmuştu. İlk maç, ilk heyecan ve bir de gruptaki en büyük rakiplerimizden bir tanesi. Bunu yenmemiz özellikle çok iyi oldu. Belki ikinci maç daha kolay olacak ama yani bu maç çok zordu. Ben burada özellikle bütün yönetim kuruluna, başkanına, özellikle Büyükşehir Belediye Başkanımız, Karaköprü Belediye Başkanımız desteklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Ve taraftarlarımız her zaman böyle devam etmesini bekliyoruz. Çok iyilerdi bugün. Futbolcuların, teknik heyetin ellerine, ayaklarına sağlık. Bundan sonra böyle yolumuz açıktır inşallah. Devam edelim. Daha da Ahmet abim dediği gibi hem aşılarımızı olalım hem de tribünleri dolduralım. En az her maç on beş bin kişi.
Evet. İnşallah. Çok mersi başkanım. Çok teşekkür ediyoruz. Tabii hemen şöyle gelelim. Sanırım e, Emin Yetim Başkan da orada. Onlarla ufak bir e, röportaj alacağız. Şu an farklı bir e, yayıncı kuruluşa röportaj veriyorlar. Hemen geçelim. Hemen şöyle Sayın Başkanım, Sayın Vekilim canlı yayındayız. Hemen şöyle başlayalım. Ee, sizleri görmek gerçekten çok güzel. Şanlıurfaspor üç puan aldı. Neler söyleyeceksiniz?
Şanlıurfa'lıyız, Şanlıurfa milletvekili. Her zaman da Şanlıurfa Spor'un yanında olacağız. Onların yanında olacağız. Asli görevimiz. Asli olan millettir. Biz onların vekili, bize vekalet gönderdiler. Biz de her zaman onların yanında olacağız. Tabii ki bugün gerçekten çok mutlu bir gece. Yani Urfaspor'un ilk maçı, ilk maçında üç puan almak e, bizim için çok önemli. Yani karşı e, tarafta e, Ankara Demirspor'da e, güçlü bir takım ama e, öyle gösteriyor ki Şanlıurfa gerçekten bundan sonra e, bütün maçları inşallah kazanacağız Allah'ın izniyle. Ve Urfaspor birinciliğe gittiğine inanıyorum. Ben de Sayın Başkanıma, yönetim kuruluna, bütün değerli arkadaşlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Hepiniz Urfaspor'un yanında olmanızı istiyorum ve herkese iyi akşamlar.
Eyvallah. Teşekkürler. Sayın Başkan, e, tabii ki transfer dönemini biz de umalı bir şekilde takip ettik. Çok güzel isimler aldınız. Şanlıurfaspor bugün e, sahada iyi mücadele etti. üç puan sahibi olduk. Neler söylemek istersiniz?
Hem futbolcularımızı, teknik ekibi, yönetim, personelimizi, aramızda futbolcularımızı tebrik ediyorum. Zorlu bir maç olacağını önceden biliyorduk, bekliyorduk. Çünkü rakip takım grubun en hazır takımlarından birisi. Hatta bunu diyebilirim, en hazır takım.
İskeleti koruyan.
Evet.
Evet.
Bizim takımımız da yeni olduğundan dolayı, evet bizim takımımız kalite olarak kaliteli bir takım. İyi futbolcularımız var ama zamana ihtiyacımız var. Bugün de iyi oynadılar. Kendilerini te- tebrik ediyorum futbolcularımızı. Tekrar ileriki haftalarda daha iyi skorlar elde edeceğimize inanıyorum. Daha güzel bir futbol Şanlıurfa göreceğimize inanıyorum. Buradan tüm hemşerilerime seslenmek istiyorum. Şanlıurfaspor'a bize güvensinler, bize destek versinler, bize güvensinler. Biz birlikte e, var bir hayalimizi gerçekleştirelim. Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Hayırlı.
Teşekkürler. Sayın Başkanım.
Sezon başıdır.
Evet. Sevgili tabii ki Urfa'nın e, cefakar ağabeyi, sporcu kimliğiyle tanınan. Abicim Şanlıurfaspor'u nasıl buldun?
Sezon başıdır.
Evet.
Bu normal görmek lazım. Kulübe bütün validen ta en aşağısına herkes yardımcı olması lazım ki bir takımın şampiyon olması. İnşallah Cenab-ı Allah o günleri de bize gösterir. Eski bir sporcu olarak bunlardan gurur duyuyoruz.
Evet.
Sizden de gurur duyuyorum.
Teşekkür ediyoruz. Eyvallah.
Takımımız inşallah M T T birinci lige bir daha tekrar çıkar inşallah. Allah nasip ederse.
İnşallah. Teşekkür ediyoruz.
Saygılar.
Sağ olun. Ee, arkadaşlarım zaten size iki kameradan yayın bütün e, spor kanal yayıncı kuruluşu hepsini size e, gösteriyorlar. Otobüsümüz şu an çalıştı.
Dört nala aradım, ulaşamadım.
Bütün yayın hemen kanallar, bütün kanallar. Tabii bu mutluluğu e, özlemiştik. Çünkü mülki amirlerin maça gelmesiyle birlikte gerçekten de hemen burada hemen şöyle tabii karanlıkta görmüyoruz, gördüğümüz kadarıyla canlı yayındayız. Değerli başkanım burada tabii ki e, Spor Daire Başkanı Büyükşehir Belediyesi'nin e, milli güreşçi, her şey var. Spor adamı, spor insanı. O da bugün maçtaydı. E, başkanım Şanlıurfa Spor'umuz ilk maç üç puan, neler söylemek istersiniz?
Yani çok heyecanlı, çok güzel bir maçtı.
Evet.
Ee, takım güzel uyum sağladı. Ee, zor bir maç olacağını tahmin ediyorduk. Ama e, galip geleceğimize biz de inandık. Çocuklarımız da inandı. Ee, ekip, tüm ekibe çok teşekkür ediyorum. Özellikle kulüp başkanımıza, yöneticilerine ve e, hocamıza çok teşekkür ediyorum. Biz çok mutlu olduk. Şu an bize ilaç gibi geldi.
Evet, eyvallah. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.
Şöyle geçelim. Otobüsümüz gelecek. Şöyle arabalar. Evet.
Tabii zor bir maçtı, zor anlamda çekim de yaptık. Metin kardeşim kamerayı biraz e, zor anlarda çekti ama ara ara sizlere vermeye çalıştık ama golün dakikasını yetiştik. Golün dakikasını çektik elli beşinci dakikaya kadar. Ondan sonra yayın durduruldu. Zaten e, biz de durmuş olduk. Temsilciler isim aldılar Metin kardeşimin dediği gibi. E, ve biz de yayını durdurmak, kesmek zorunda kaldık. Bakalım artık ilerleyen haftalar neyi gösterecek? Haftaya ilerleyen haftalar tabii haftaya rakip Eskişehirspor. Hemen gel Erkan Taş orada. Kardeşlerimiz geliyor. Baba abi. Kaşık. <laughs> Tamam.
Evet, yanımızda.
Ferhat. Evet Murat, Murat canlı yayında. Murat şöyle, <laughs> Murat da orası var. Tamam. Şöyle bekleyelim. Kardeşlerimiz çıksınlar. Bakalım. Bu tarafa da gitsek daha mantıklı. Burada önde durmuyor. Gelirler. Evet Erkan, Erkan geliyor. Erkan. Kardeşler. Canlı yayındayız. Urfanatik T V ekranlarındayız. İyi bir maçtı. İyi de oynadın. Ee, ilk maç üç puan, neler söylemek istersin?
İyi başlamak çok önemli bizim için. Takım olarak çok iyi hazırlanmıştık. Şehrin desteğini biliyoruz. Hocamızın çok şey olmuş bizim için. Başkanımız, hocamız, taraftarların desteğiyle güzel bir galibiyet aldık. İnşallah devam edelim. Ve hedeflediğimiz yerde oluruz.
Eyvallah. Çok mersi, başarılar diliyoruz. Evet, kaleci Murat. Murat, Murat geliyor. Evet Murat, ilk hafta üç puan, neler söylemek istersin?
Evet, çok şükür lige galibiyetle başlamak çok önemli. Maç maç bundan sonra. İnşallah önümüzdeki maçlarda Kazanacağız. Ben ayrıca taraftara da çok teşekkür etmek istiyorum. Bizi gerçekten çok iyi desteklediler. Aynı destekleri devam etmeleri istiyorum. İnşallah sezon sonu şampiyonlukla buradan mutlu bir şekilde
Eyvallah. Çok mersi, başarılar diliyorum. Fatih Dülger, değil mi? Fatih geliyor, Fatih. Evet, son transfer.
Yasin abi.
Yasin, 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 evet. Yasin Dülger Kasımpaşa'dan ve Nazilli'den özellikle hatırlıyoruz kendisini. Son transferimiz. Neler söylemek istersin? İkinci yarı görev aldı, üç puan.
Öncelikle çok mutluyuz. Evet. Üç puanla başladık. Bunu devam ettirmek istiyoruz. İyi bir takım olduk. Sahada yansıttık bunu. Bizi desteklemeye devam etsin taraftarlarımız. İnşallah yıl sonunda şampiyon oluruz.
Eyvallah. Eyvallah. Biz de teşekkür ederiz. Gürses Hoca geliyor. Bir de Gürses Hoca'yla bir e, görüşürsek tamam olacak. Şu an o da bütün kameralar orada, hocamız ile röportaj yapıyorlar. Bütün Şanlıurfa'nın hemen hemen bütün yayıncı kuruluşları bugün stadın önünde. Biz de şöyle röportajı bitirdikten sonra biz de Gürses Hoca'yı bırakmadan, otobüse gitmeden Gürses Hocamızla bir röportaj yapmak istiyoruz. Bakalım. Tabii sevgi seli Şanlıurfa e, tabii ki bu başarıyı istiyor Şanlıurfa. E, tüm yönetim, tüm siyasiler, herkes bugün buradaydı. Gol dakikasına kadar e, müthiş bir destek e, verdiler e, Şanlıurfaspor'a. Herkes. Golümüz de dakika elli beşte Enes'in sağdan aldığı e, topu iyi sürdü, ortaladı. Özgürcan, Özcan Kral golünü attı ve Şanlıurfaspor'a üç puanı getiren isim oldu. Bakalım ilerleyen hafta rakip e, Eskişehirspor. E, bakalım Eskişehirspor e, galibiyeti de olursa tabii ki e, böyle vura vura gidersek e, daha iyi olacak. Gürses hocamı bekliyorum. Şu an Yasin. Yasin'e dedik Fatih.
Yeni oyuncular diye.
Tabii ki yeni oyuncular Metin'in dediği gibi kadro hemen hemen iki üç kişi dışında herkes yeni.
Evet, hemen ben böyle maçları size aktarayım. Sevgili Metin kardeşim de aktarmamı istiyor. Pazarspor sıfır, Kırşehir üç, Zonguldak Kömür sıfır, Akhisar bir, Tarsus sıfır sıfır berabere kaldı. Hemen hocam geliyor. Hocamı alacağım. Ses Kılıç. Hocamız geliyor. Evet. Hemen şöyle. Gelsin hocamız hemen.
Sen beni çok gör, ben de seni çok seviyorum.
Hocamızı bekliyoruz. Size bir röportaj yapacağız hocamızla. Fotoğraf, e, tabii taraftarlarımız fotoğraf çekiyorlar. Evet, Gürses Hoca e, şu an iki kelime Gürses Hoca ile tabii Mehmet Baylan e, abimiz görüyorsunuz. Hocamızı <laughs> özel tebrik ediyor. Canlı canlı sizlere aktaralım.
Hocam, hocam Sağ ol kardeşim, görüşmek üzere.
Sevgili Adem Bayık, o da bir diğer değerli dostumuz. Evet hocam, öncelikle tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Urfanatik T V ekranlarında Şanlıurfaspor gerçekten e, yeni yapılan bir takım. Geçen yılda ambiyansı birlikte yaşadık. E, bugün çok mutluyuz. Tribünde bütün e, bürokrasiler, e, sahada taraftar, e, sahada sizlerin mücadelesi, üç puan, neler söylemek istersiniz?
Evet, e, hakikaten Urfa'nın güzelliği ve ben Urfa taraftarını da çok yakından bildiğim için bugün bize çok büyük bir güç oldular. Onlara buradan hepsine canı gönülden teşekkür ediyorum. Ligin ilk maçları oldukça zordu. Bu maç da zor. Kaldı ki ligdeki önemli rakiplerimizden birisi. E, bugün üç puan almak gerekiyordu. Bütün hazırlığımız da o yöndeydi ama en büyük artı bize bugün taraftar.
Evet.
Onlara ayrıca tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Güzel bir başlangıç oldu. Ee, önemli olan ama bundan sonra bu şekilde devam etmek. Daha iyiye doğru.
Haftaya rakip Eskişehir hocam.
Evet, Eskişehir onlar da deplasmanda Karacabey'i yendi. Çok genç, dinamik bir takım.
Evet.
E, ligde her an her şey olabiliyor.
Aynen.
Dikkatli olmak lazım. Ona göre dikkatli hazırlanmak lazım.
Eyvallah. Çok mersi. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah hocam.
Selamlar.
Sağ olun. Evet, Yüksel hocamızı gönderiyoruz. Tabii hocamızın dediği gibi Eskişehir'de genç, dinamik bir ekip.
Ve e, bu e, maçta zor geçeceğini e, söylüyor Gürses Hoca. E, tabii ki Şanlıurfaspor'umuz e, ilerleyen haftalarda üstüne koya koya gidecektir. Çünkü e, hafta içi basın toplantısı yapmıştı hocamız ve o basın toplantısında söylemişti zaten. Bizler e, ilk üç hafta bizim için çok önemli. Yeni bir takımız ve e, bugün de zorlu bir Ankara karşısında üç puanı almamız gerçekten çok önemliydi. Onu da başardık. Şu an e, sizlere aktaracaklarımız Şanlıurfa on bir Nisan stadından sizlere aktaracaklarımız bu kadar değerli dostlar. Bir diğer maçta yine değerli arkadaşlarımız Metin Şenay ve Musa kardeşimle birlikte burada sizlere maçı an an aktaracağız. Her şey gönlünüzce olsun efendim. Salı akşamı e, Stüdyo Futbol programında, Gündem Spor programında sizlerle olacağız. Konuğumuz İsmail Bayram, Şanlıurfaspor'u ve Karbel Karaköprü Spor'u enine boyuna tartışacağız. Esenlikler diliyoruz. Allah'a ısmarladık dostlar.